Merhaba arkadaşlar, altıncı piyano dersimizde hoş gördük. Arkadaşlar, bu dersimizde biz alterasyon işaretlerini inceleyeceğiz. Alterasyon işaretleri bizim siyah tuşları ne zaman çalıp veya çalmamamızı gösteren işaretlerdir arkadaşlar. Bu işaretlerden arkadaşlar birincisi diyez olarak adlandırılır arkadaşlar. Arkadaşlar diyez notanın bir sağ tarafındaki notayı gösteren işarettir. Şimdi biz bu işaretler sayesinde bu notaların bir sağındakini çalacağız. Örneğin do diyez. Do diyez hangisi olacak arkadaşlar? Do'nun sağındaki nota. Bu. Re diyez. Re budur. Re'nin sağındaki nota re diyez. Bazen arkadaşlar teori gereği, bilim kuralı gereği mi'ye de yazıyor arkadaşlar. Mi diyez de yazılıyor. O zaman da biz fa'yı çalacağız. Fa diyez yazdığı zaman fa'nın sağ tarafındaki siyah tuşu var. Arkadaşlar ikinci alterasyon işaretimiz bemoldur arkadaşlar. Bemol arkadaşlar notanın bir solundaki notayı çalmamızı bize gösteriyor. Örneğin si notası si bemol oldukta biz bunu çalacağız arkadaşlar. Re, re bemol yazdığında biz bunu çalacağız. Fa, fa bemol yazdığında biz bunu çalacağız arkadaşlar. Do bemol yazdığında bu do'dur, do bemol bu olacak. Arkadaşlar diğer bir alterasyon işaretimiz naturaldır arkadaşlar. Bu natural işareti nedir? Natural işareti arkadaşlar bizim bemoldan çıkmamızı işaret ediyor arkadaşlar. Biz bu alterasyon işaretleriyle arkadaşlar nota portresinde iki tür karşılaşıyor. Birinci türü bizim bir başa portrede karşılaşmamızdır arkadaşlar. Bu şarkıyı inceleyerek bakalım. Arkadaşlar biz dört dörtlük bir şarkı olduğunu görüyoruz karşımızda. Önce sağ el çalıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk notamız sol notasıdır. Sonra fa diyez notası yazıyor arkadaşlar. Bu işaretler notadan önce yazılıyor. Ancak deyilişte örneğin fa diyez, mi bemol, ilk notamız soldur. Sol, fa diyez, sol. Şimdi natural geldi arkadaşlar. Fa natural geldi arkadaşlar. Şimdi bunu ben anlatayım. Bu niye böyle geldi? Bir takt içinde arkadaşlar. Şimdi biz bu dikey çizgi olan yere dört sayı sayıyoruz ya arkadaşlar. Sonra birden başlıyoruz. Biz buna takt diyoruz arkadaşlar. Takt içerisinde bir defa diyez veya bemol işareti geldiyse arkadaşlar, ikinci nota da işaret gelmeden aynı şekilde çalınıyor. Bunu ilerleyen takta göstereceğim arkadaşlar. Birinci takta bakalım arkadaşlar. Sol, Fa diyez, sol. Şimdi burada sadece fa gelseydi biz fa diyez çalmak zorundaydık. Ancak burada bize işaret ediyor fa natural. Şimdi buraya baştan çalıyorum arkadaşlar. Sol, fa diyez, sol, fa, mi, re, mi. Şimdi arkadaşlar ikinci taktı çalıyorum arkadaşlar. Fa, mi bemol arkadaşlar. Şimdi mi, mi bemol geldi. Mi bemolda biz bir sol tarafındakini çalıyorduk. Bunu çalacağız. Fa, mi bemol, re. Şimdi mi, mi geldi arkadaşlar. Bir takt içinde arkadaşlar. Bu işaret bir defa geldiyse ikinci defa da geçerli. Şimdi biz önce mi bemol geldiği için yine mi bemol çalacağız. Çünkü burada da natural işareti yoktur arkadaşlar. Şimdi birincide fa natural geliyordu. Ancak burada hiçbir natural işareti olmadığına göre biz mi'den çalmaya devam edeceğiz. Mi, re, do. Şimdi yine tekrarlanıyor arkadaşlar. Sol, fa diyez, sol. Şimdi arkadaşlar bizim fa diyez çalmamız lazım. Ancak natural işaretini görüyoruz. Hemen fa'nın kendisini çalıyoruz. Fa, mi bemol, re, mi, re, mi bemol, fa, re, do. Şimdi arkadaşlar burayı biz sayıyla doğru düzgün şekilde öğrenelim. İlk önce sağ elimizi öğreneceğiz arkadaşlar. Sonra sol elimizi öğreneceğiz. Sonra iki elle birleştirip çalacağız arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört Ve arkadaşlar sol elde tüm notaların ikilik olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Do, mi bemol görüyoruz. Bir de sol görüyoruz. Yine mi. Arkadaşlar burada e, bemol yazmıyor. Ancak beka natural da yazmadığına göre ondaki bemol işareti ikinciye de işaret, ikinciye de etki ediyor arkadaşlar. Biz yeniden mi bemolla birlikte çalacağız burayı. Şimdi baştan çalıyorum arkadaşlar. bir ve iki ve üç ve dört ve şimdi arkadaşlar si, fa, sol notasını görüyoruz. bir ve iki ve yine do, mi, sol üç ve dört ve do, mi, sol bir ve iki ve üç ve dört ve si, fa, sol bir ve iki ve do, mi, sol üç ve dört ve arkadaşlar siz bunu birkaç defa tek elle alıştırma yaptıktan sonra iki elle birlikte çalın arkadaşlar. Ben önce iki elle birlikte yavaş tempte çalacağım. Sonra arkadaşlar orta tempte çalacağım. Ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve şimdi orta tempte çalıyorum arkadaşlar. Bir ve iki ve üç ve ve iki ve üç ve bir ve iki ve.
Bir de böyle partre başında karşılaşıyoruz arkadaşlar. Partre girişine baktığımızda arkadaşlar burada biz si notasının üzerinde ve mi notasının üzerinde bemol işareti görüyoruz arkadaşlar. Bu ne demek? Eser boyunca arkadaşlar bizim karşımızda si ve mi notası çıktığı zaman biz si ve mi değil si bemolü ve mi bemolü çalacağız arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Birinci nota biz ne görüyoruz arkadaşlar? Si notasını görüyoruz. Sonra la notası, sol notası, sonra re notasını görüyoruz arkadaşlar. Bu böyle devam ediyor. Si notasını görüyoruz. Biz hangisini çalacağız? Si bemol çalacağız. Dördüncü parmakla başlıyoruz. Si, la, sol, re. Si, la, sol, re. Si, la, sol, re, do, si, la, si. Şimdi ikinci kısımda arkadaşlar bunun tekrarıdır. Şimdi ben ıı, sol el çalıyorum. Sol, sol, mi gösteriyor arkadaşlar. Mi çalmamız gerekiyor. Burada da mi bemol çalacağız. Mi, re. Şimdi yine sol. Bunu çalıp sonra bunu çalmam lazım arkadaşlar. Buradan çalmam lazım. Kamera açısından çıktığına göre ben buradan çalıyorum arkadaşlar. Bu taraftan çalacağım ama buradan böyle gitmem lazım. Sol, sol, mi gösteriyor arkadaşlar. Mi bemol çalacağız. Mi, re. Şimdi arkadaşlar ben bunu çalıyorum. Önce sağ el çalıyorum. Sonra sol el çalıyorum. Sonra iki el birlikte çalıyorum arkadaşlar. Siz de beni takip edin. Dördüncü parmakla başlıyorum arkadaşlar. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve beşinci parmak üç ve dört ve şimdi sol, sol el arkadaşlar. bir ve iki ve üç ve dört ve mi, mi bemol bir ve iki ve re üç ve dört ve arkadaşlar şimdi yukarı soldan çalıyorum. bir ve iki ve aşağı sol üç ve dört ve mi gösteriyor. Mi bemol çalacağız. bir ve iki ve üç ve dört ve şimdi iki elle birlikte çalıyorum arkadaşlar. Önce yavaş tempoda çalacağım, sonra orta tempoda çalacağım arkadaşlar. <clears throat> Ve iki ve üç ve dört ve ve iki ve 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 iki ve üç ve dört ve iki ve Şimdi bu şarkıyı ben kendi temposunda çalacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimiz bu kadar. Bu işaretlerle bir şarkı içinde karşılaştık da arkadaşlar tekrar hatırlatmalar yapacağız size. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.